Az önce orada değil miydi?
Evet, kayarak geldin işte, devam et. <laughs> Kayıyorsun, devam et. Babacığım, niye duruyorsun? Devam etsene. Evet. Tamam, öteki ayağını yanına getir. Yanına getir. Evet. <laughs> Korkacak hiçbir şey yok. Bak, yapabiliyorsun. Hani ben sana demiştim ya, ayağını böyle yaparsan durabilirsin diye.
Ayağımda o.
Yanı öteki ayağın. Evet. Tamam. Kayıyorsun işte, çok güzel. Bak abi nasıl kayıyor, gördün mü? Sen de kayıyorsun işte, hiç müdahale etmiyorum. Devam et. Evet. Heh. Hiç korkacak hiçbir şey yok. Evet. Düşsen de bir şey olmaz babacığım. Düşebilirsin. Düşersen bir şey olmaz. <laughs> Devam et. Hızlı hızlı kay şuraları hadi. <laughs> Bak abi nasıl koyuyor bak. Bak, gördün mü abiye? Ya. Harikasın. Devam et, devam et, sürme. Tamam.
Durdur beni.
Sakin ol.
Baba, durdur.
Bir şey diyeceğim. Öteki ayağını yanına al. Korkmana gerek yok. Öteki ayağını yanına al.
Dur dur.
Tamam.